Merhaba, ben Ramazan Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. BaşarıYorum yayınlarından çıkmış BİRKAN Hoca ile Matematik Resitali kitabımızda cebirsel ifadeler ve özdeşliklerle ilgili 3. testin çözümlerine başlayacağız. Kitapta sayfa 129'dan 134'e kadar gelmeyi planlıyorum. Ben soruları çözmeye hazırım. Eğer sen de hazırsan hep birlikte çözümlerimize başlayalım.
Birinci sorumuzda bir kırtasiyede bulunan kalemlerin her birinde A artı B adet kalem vardır. Sarı, kırmızı ve mavi renkli kalemlerin lira cinsinden adet fiyatları sırasıyla A eksi B, A artı B ve A artı B'dir. Bakın her birinden A artı B adet var. Yani adedini biliyoruz ve paralarında A eksi B, A artı B ve A artı B şeklinde söylenmiş. Aşağıdaki sütun grafiğinde gün sonunda kalemliklerde kalan kalem sayıları cebirsel ifade olarak verilmiştir. Buna göre bu kalemlerin satışından elde edilen geliri lira cinsinden veren cebirsel ifade nedir? Şimdi bizim A artı B adet kalemimiz vardı. Ve B tane kalem kaldığını söylüyorsak o halde A artı B kalemden o B kalemi çıkarttığımızda demek ki A tane satıldı. Buraya A satıldı diyorum. Kırmızıya baktığımız zaman kırmızıdan da yine A artı B var ve A tane kalmış. O zaman A artı B'den A'yı çıkartıyorum ki B tane kaldığını görüyoruz. O halde burada pardon B tane satıldığını öğreniyoruz. Maviye baktığımız zaman da maviden 2B tane kalmış. Bu ne demek? Yani A artı B adet kalemimiz vardı. Bunlar 2B'ye çıktığında A eksi B kadar kalacaktır. Satılacaktır. Özür diliyorum yine dilimize yapıştı bu kaldığı durumu. Satılanları bulduk. Yani ne yaptık? Elimizdeki adetlerden şu anda elimizde kalanları çıkarttığımızda ne kadar satıldığını bulduk. Bu bizim sarıya ait olan, şöyle yazalım hatta. Sarı, bu kırmızı, bu da mavi. Bunlar satılanlar. Peki yapmamız gereken paralarıyla çarpmak olacak. Çünkü geliri istemiş bizden. Şimdi sarıdan A eksi B lira olduğunu biliyoruz tanesinin. A tane satmışız. O zaman A ile çarpacağız. A artı B'yi de B ile çarpacağız. Çünkü kırmızılarda B tane satılmış. A eksi B ile de burada maviyi çarpmamız gerekecek. Şimdi bunların çarpımına baktığımız zaman A kare eksi AB olacak. Bunların çarpımına baktığımız zaman da AB yazacağım ben. BA yazmak istemiyorum. Zaten sıralaması aynı. Çarpma işlemidir bu. B ile B'nin çarpımı da B kare olacak. Burada iki kare farkı var. Bakın A eksi B, A artı B. Yani bu A kare eksi B kare olarak karşımıza gelecek. Şimdi toparlayalım bakalım ne var elimizde. A kare eksi AB var. Sonra artı AB artı B kare var. Daha sonra da A kare eksi B kare. Tüm ifadeleri toparlayalım.
Şimdi artı b kare eksi b kare gitti. Eksi ab artı ab gitti. Bir a kare burada var. Bir a kare de burada var. Sonuç olarak 2 a karelik bir cebirsel ifade çıktı karşımıza toplam gelir olarak. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. İkinci soruda Murat öğretmen öğrencilerden alanı 30 r kare eksi 24 r santimetre kare olan birbirinden farklı dikdörtgen çizmelerini istemiştir. Öğrencilerden 4 tanesinin çizmiş olduğu dikdörtgenler aşağıda verilmiş. Buna göre hangi öğrencinin çizmiş olduğu dikdörtgen Murat öğretmenin söylediği ifadeye uygun değildir? Amacımız 30 r kare eksi 24 r yapmak. Çarpıyorum 30 r ile r'yi çarptığımız zaman 30 r kare, r ile eksi 24'ü çarptığımız zaman da eksi 24 r olur ki istediğimiz durumu oluşturmuş Burcu. 6r ile 5r'yi çarptığım zaman 30 r kare. Bakın 5 kere 6 30, r ile r'nin çarpımı r kare eksi 6r ile 4'ü çarptığımız zaman da 24r yapacak ki Hüseyin de doğru şey yapmış. Aydın'a baktığımızda 2r ile 15r'yi çarptığımız zaman 30r kare yapıyor, doğru. 2r ile eksi 10 çarptığımız zaman ise eksi 20r yapıyor ki işte Aydın'ın yaptığı yanlış. Biz 24r kare istiyorduk. Burada Yeliz'in yaptığına baktığımız zaman da 3r ile 10r'nin çarpımından 30r kare eksi 3r ile 8'in çarpımından da 24r geliyor. Bir tek Aydın yanlış yapmış. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Üçüncü sorumuzda dikdörtgen şeklinde hobi bahçesi 4 parçaya ayrılıp her bir bahçeye bir çeşit sebze dikilecek. L bölgesi kare olduğuna göre aşağıdaki verilen hangi bölgelerin alanları toplamı x kare eksi y kare özdeşliğine eşittir demiş. Şimdi buradaki L bölgemiz kare. O halde burası y. Ve şuradaki uzunluk da x eksi y olacaktır. Şimdi bakıyorum. X eksi y neresi? Bakın x eksi y uzunluğumuz şurası. Tamam. Ve başka ne var? Hemen şöyle bir göz atayım. Burası x eksi y. Şurası da x yapmış oluyor. Tamam. Mesela buradaki alanları bir bulmaya çalışalım mı? Hadi yapalım. Bir defa şu x ile y'nin çarpımından dolayı k alanı x, y olacaktır. L alanı y çarpı y'den y kare olacaktır. N alanına baktığımız zaman burada y var bakın elimizde. X, y eksi y ile y'nin çarpımından da y kare olacak. Yani yeşil bölgeyi bulmak istiyorsan y ile x, y'yi çarpacaksın. Y ile x, y, y ile x'in çarpımı x, y. Y ile x, y'nin çarpımı eksi y kare oldu. Buradaki de x ile m için konuşuyorum. Bakın x ile x eksi y'yi çarpmamız lazım. X ile x'in çarpımı x kare. X ile eksi y'nin çarpımı da eksi xy oluyor. Burada eğer gözüme şöyle çarptı. Bakın m'yi ve n'yi toplarsak ki alalım onları.
Hatta onu da şuraya yazayım. Xy eksi y kare ve x kare eksi xy. Bunları topladığımı düşünürsem ki m artı n olursa buradan artı xy ile eksi xy birbirini götürecek ve sadece bize x kare eksi y kare kalacak ki bize zaten onu istiyoruz. Doğru cevabımız m ve n'nin toplanması olacaktır. Yukarıdaki cebir karoları uzunlukları ile beraber verilmiştir. 4. ve 5. soruyu yukarıdaki bilgilere göre çözünüz demiş. Aşağıdaki modellemelerden hangisi x kare artı 5x artı 6 cebirsel ifadesine aittir demiş. Şimdi x kare olduğuna göre bir tane pembe görmemiz lazım. Bakın D şıkkında iki tane pembe var. O zaman bunu eledik. Daha sonra 5x dediği için şu maviden 5 tane görmemiz lazım. Bakın 3 tane burada var, 3 tane burada var, 6. Bu yanlış. 3 tane burada var, 2 tane burada var olabilir. Burada 4'e 2 olmaz. 6 tane olması gerekiyordu. Zaten o halde doğru cevabımız B şıkkı. Bakın 6 neydi bizim için? Şu sarı karelerden her biri birer taneydi. O zaman toplamda x kare artı 5x artı 6'yı B şıkkında görüyoruz. 5. soruya baktığımızda bu cebir karolarından 5'er adet kullanılarak aşağıdaki cebirsel ifadeler hangisi modellenemez? 5'er adet diyor. Ben şunu bir açayım. Birincinin karesi yani 4x kare artı birinci ile ikincinin çarpımı yani 4x iki katı pardon birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikincinin karesi yani 1. Bakın 4 tane x kare 4 tane x'lerden bir tane de bundan kullanabiliriz. Yani bunların her biri 5'i geçmeyecek şekilde katsayıları olması gerekiyor. A'da bir problem yok. 2x eksi çarptığımız zaman 2x kare. 2x ile 2'yi çarptığımız zaman 4x. 1x ile 1 ile x'i çarptığımız zaman 1x. 1 ile 2'yi çarptığımız zaman da 2. Yani 2x kare artı 5x artı 2 yapar ki burada 5'i geçmediği için katsayılar bir sıkıntı yok. X ile 3x'in çarpımı 3x kare. X ile 1'in çarpımı 1x, 1 ile 3x'in çarpımı 3x, 1 ile 1'in çarpımı 1. Topladığımızda 3x kare artı 4x artı 1 yapar ki burada da katsayılar 1'i geçmedi, 5'i geçmediği için problem yok. Burada ifadede problem var. Neden? Birincinin karesi yani 4x kare. Sonra bu x'in çarp 6x 2 katı 12x artı ikincinin karesi 9. Ne buraya oluşturabilirsin ne buraya oluşturabilirsin. Elinde çünkü 5'er tane bu karolardan var. O yüzden D şıkkındaki ifade bu elimizdeki mevcut karolarla modellenemeyecek. Altıncı soruda aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki alüminyum çerçeveye kitap görseli yerleştirilmiştir. Çerçevenin kalınlığı tüm kenarlarda 2 santimdir. Buna göre kitap görselinin konulduğu dikdörtgensel bölgenin alanı santimetre kare cinsinden verilen cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş bize. Şimdi 18 artı 18x artı 12'de şurada bir 2, şurası da bir 2. Yani 18x artı 12'den bir 4'ü çıkartmamız lazım. Şu kalınlıkları bir çıkartıyorum. Yani 18x artı 8 oldu. Daha sonra bakın bir x burada genişlik var. Bir x burada genişlik var. Yani 2x'i daha çıkartmam lazım.
O halde 16x artı 8 olarak şurayı söyleyebiliriz. Bakın şuradan şuraya kadar olan genişliğimiz 16x artı 8 olacak. Şimdi bir de uzunluğumuza bakalım. Uzunluğumuz 34x artı 22. Yine burada kalınlıklarımız 2 ve 2 olacak şekilde bizi bekliyor. O halde onu da buraya yazalım. 34x artı 22'den yukarıda bir kalınlık, aşağıda bir kalınlık, 2, 2 daha 4 çıkartıyorum. 34x artı 18 yapacak. Bir de şuradan x artı 1, bir de şuradan x artı 1 var. Bunlar 2x artı 2 yapacaktır. Onu da çıkartmam lazım. Şu yukarıdaki bölümleri. Buradan da 32x artı 16 elde edeceğiz. O da neresi? Bakın şuradan şuraya kadar olan uzunluğumuzda 32x artı 16 olacak. Ve artık alanı istediği için çarpmamız lazım. 16x artı 8. 16x artı 8 ile 32x artı 16'yı çarpmam gerekiyor. Şimdi biraz tüyo yapalım mı? Şöyle yapalım sizlerle. Bakın 8 ile 16'yı çarptığımızda hemen şuradan bir çarpayım sizin için. 6 kere 8 48, elde var 4. 128 gelmeli. Yani 128 elde edeceğimiz ne var ona bakmamız lazım. Bakın hiç başka bir şeye uğraşmayın. Sabit terim 128 gelecek. Hocam 49'da 4'ü çarpayım. 4 kere 9 36 hiç ele bile. Çünkü sonun 8'li gelmesi gerekiyordu. 4 kere 4 16, 3 dedi 196. Bizim sabit terimimiz 128, 196 değil ki, mümkün değil. 64 ile 1'i çarp, sabit terim 64 olmaz. 25 ile 4'ü çarp, sabit terim 100 olmaz. BİRKAN Hoca biraz hızlı çözdük ama soru gerçekten kolay. Çünkü 8 ile 16'nın çarpımı bana zaten sabit terimi verecek. Ve 128 ile 1'in çarpımı da zaten sabit terim veriyor. Ha, o zaman hocam diğerlerini çarpmayalım mı? Eğer sabit terimi bir şıkta görüyorsan gerek yok çarpmana. Boş boşuna niye uğraşayım ben? 16x 32x'in çarpımı tabii ki 128 çarpı 4'e eşit olacak. Ama gerek yok. O yüzden işimizi kolaylaştırdığı için sabit terimlerden gitmekte fayda var. Ha, iki tane aynısı oldu, o zaman mecbur çarparsın bakarsın, onu yapacak bir şey yok. Ama şıklarda bir tanesinde sabit terimi aynı görüyorsan bir daha kendimizi yormamıza gerek yok. 7. soruda Eren ikizkenar yamuk ve düzgün altıgen şeklindeki kartonları kullanarak papatya modeli yapmıştır. Yaptığı modelleri de aralarında boşluk kalmadan aşağıdaki gibi dizmiştir diyor. Eren'in yukarıda oluşturduğu desenin çevre uzunluğu 4x kare artı 14x artı 10 cm olmuştur. Buna göre desende kullanılan sarı kartonların çevre uzunlukları toplamı santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Şimdi bu şeklin çevre uzunluğundan bahsediyor ve şuradaki uzunluklar x artı 1 olarak karşımıza geliyor. Bakın x artı 1. Daha sonra böyle gidiyor x artı 1'ler.
Aynen. Bu şekilde ilerliyor. Birkaç tane yazacağım senin için. Bunun devamı olduğu için buradaki kenar yok biliyorsun. Yapışık olduğu için. Böyle gidecek. Burada x artı 1'lerimiz var. Şimdi sana bir örüntü, bir düzen, bir döngü yakalamaya çalışalım. Öncelikle şöyle baktığında şu olmasa sistem dörderli dörderli gidiyor. Bakın. 4. Sonra tekrardan 4 tane kenar. Sonra tekrardan 4 tane kenar. Ve yine şu sondaki de olmasa öyle dörder dörder bitiyor. Şurada gördüğün gibi dörder dörder bitmiş oluyor. O halde şunu kullanabilir miyiz? Şuradaki x artı 1 ile şuradaki x artı 1'i çıkarsak bizim bu çevreden nedir? 4x kare artı 14x artı 10'dan şu 2x artı 2'yi 2x artı 2'yi çıkarsak ne gelir? 4x kare 14x'ten 2 çıkınca 12x, 10'dan 2 çıkınca da artı 8 geldi. O zaman şunu düşünelim. 4x kare artı 12x artı 8 elde etmek için acaba biz o x artı 1'lik kenarlardan, hatta onlar ne kadar kenardır? Hemen söyleyeyim size. 4, şöyle yapalım. 4 çarpı x artı 1 şeklinde diyorum. Çünkü 4 çarpı x artı 1 şeklinde olacak ki bizim bu düzenden kaçar tane olduğunu bulmaya çalışalım. Çünkü her bir düzenimiz o dikdörtgen içerisinde aldığım o uzunluklar 4x artı 1, 4x artı 4 kadar yapıyor. Yani 4 çarpı x artı 1 kadar yapıyor. Acaba bunu biz neyle çarpalım ki sonucumuz 4x kare artı 12x artı 8 şeklinde bir uzunluğa denk gelebilsin. Yani buradan kaçar adet düzen olduğunu, bu dikdörtgen şeklinde aldığım bölümlerin kaçar defa gerçekleştiğini şimdi bulmaya çalışalım. Bakın zaten 4 çarpanı var. Ben de burada 4 çarpanını alsam 4 parantezinde x kare artı 3x, bakın 12x'i 4'e bölüyorum öyle geliyor. 8'i de 4'e bölüyorum. Ne geldi buradan? 2. He. Acaba buradan nasıl bir şey çıkabilir? Şimdi zaten 4 var. Bu x kare artı 3x artı 2'yi elde etmek için acaba hani bu 2 elde edilebilsin diye şurada a yerine x artı 2 kullanılmış olabilir mi? Çok önemli. Bakın x artı 2 kullanılmış olabilir mi? Yani Türkçe meali x artı 1 ile x artı 2'yi çarpınca acaba x kare artı 3x artı 2 geliyor mu? Bunu bir kontrol etmem lazım. X artı 1 çarpı x artı 2, x ile x'in çarpımı x kare, x ile 2'nin çarpımı 2x, 1 ile x'in çarpımı 1x, 1 ile 2'nin çarpımı 2. X kare artı 3x artı 2 geliyormuş. Gerçekten de öyle. O zaman biz ne öğreniyoruz? X artı 2 kez, x artı 2 kez bizim burada bu döngümüz gerçekleşmiş. Şu mavi dikdörtgen içerisinde aldığım bu x artı 1'lerin 4 defa hani oluşuyor ya onlar. Onlar tam x artı 2 kez böyle yan yana gelmiş. Şurada görmüş olduğun düzen tam x artı 2 kez tekrarlanmış demektir.
Ve bizim her düzenimizin içerisinde bir tane altıgen vardı. Bir tane altıgen var. O zaman x artı 2 adet bu şekillerden varsa, bu düzenden varsa x artı 2 adet de altıgen vardır derim. Benden ne istiyor? Sarı kartonların çevre uzunlukları toplamı. Sarı kartonlarımızın bir tane kenar uzunluğu x eksi 1, bakın şuradan dolayı birleştirdiğimiz kısım x eksi 1. Bir tanesini çarptığınızda 6 ile, çünkü altıgende 6 tane kenar var. 6x eksi 6 olacaktır. Kaç tane? Bu bir tane altıgen çevresi oldu. Son bir şey yapacağız. O da kaç tane altıgenimiz vardı? X artı 2 kez. Bir tanesinin çevresi de 6x eksi 6 olduğuna göre bunların çarpımı bize bu çevre uzunluğu verecek. Buradaki kullandığımız altıgenlerin çevre uzunluklarını verecek toplamlarını. Peki hadi biraz yine kopya çekelim. X ile 6x'in çarpımı 6x kareli bir şey arıyoruz. C ve D şıkları gitti. Sonunda da 2 ile eksi 6'nın çarpımından bla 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 eksi 12 bir şey arıyoruz. O yüzden artı 12 de gitti. Doğru cevabımız da A şıkkı olacak. İsterseniz geri kalan kısımları da çarpalım. X ile eksi 6x'in çarpımı eksi 6x. 2 ile 6x'in çarpımı da artı 12x yaptı. Burası da zaten artı 6x eksi 12 olarak bizi A şıkkına götürmüş oldu. Gerçekten kaliteli bir soruymuş. 8. soruda aşağıda verilen karenin içine 5 adet birbirine eş kare yerleştirilmiştir. Karelerin çakışan kısımları kare şeklinde olup her birinin alanı 4 cm karedir. Güzel. Karelerin çakışan kısımları kare şeklinde ve her birinin alanı 4 cm kare. Yani şunların bir kenarlarının 2 birim olduğunu anlatmaya çalışmış. Ve yukarıda şeklin içindeki beyaz dikdörtgensel bölgenin alanları toplamı da 4x kare artı 8x. Kaç tane böyle var? Zaten 4 tane var. O zaman 4 parantezine aldığımız zaman x kare artı 2x olur. Bunların her birinin alanı. X kare artı 2x olacak. Buradaki dikdörtgenlerin her birinin alanları. Ben de öyle yazayım. Peki bu x kare artı 2x'in özelliği ne? Dikkat et. Zaten dikdörtgenin alanını hesaplarken sen ne yapıyorsun? Bir kısayla bir uzun çarpıyorsun değil mi? O halde burada x parantezine alırsak, çünkü x'ler ortak ya, ortak çarpan parantezine alacağız. X kareden bir tane x kaldı bize. Artı 2x'ten de sadece 2 gelecek. Yani burada ne öğreniyoruz biliyor musun? Kısa kenar x, uzun kenar, evet işte bak kısa kenar x, uzun kenarda demek ki x artı 2 olmalıymış ki x kare artı 2x olarak bunların alanları gelsin. Yani arkadaş bize şunu öğretti. Dedi ki uzun kenar X artı 2 dedim. Kısa kenara da buradan x diyorum. Tamam. Büyük karenin alanını istiyorsun benden. Tamam. Hadi bundan sonrası artık çok basit gelecek bence. Şimdi şurası ne kadardır? X artı 4. Hocam nereden geldi x artı 4? Bir dakika dur, acele etme. Bak şurada senin karelerinin birer kenarları 2 değil miydi? Buradan aşağıya kadar in bakalım ne yapıyor? X artı 2'ye 2 daha ekle. X artı 4. Tamam. Şurası nedir? X, o zaman burası da eş kare demişti. 5 tane eş kare var burada. Onların da demek ki bir kenarı x artı 4. O halde totalde şuradan şuraya kadar ne var? Bir x, bir x ve bir x daha ne yaptı? 3x yaptı. 4 4 daha 8 yapıyor. Yani 3x artı 8'in karesi olacak. Hemen kopya çekelim. Nasıl hocam? 8'in karesi bla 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 bla. En sonunda 64 mi yazacaksın? Kimde var 64? Sadece A şıkkında var. Geçtik gittik. 9. sorumuzda birbirine eş iki adet bölmeden oluşan tavlanın kapalı ve yarı açık halleri sırasıyla şekil 1 ve şekil 2'de verilmiştir. Şekil 2'de tavlanın sol bölümü yere dik olacak şekilde açıldığına göre kırmızı renkle çizilen yüksekliğin santim cinsinden cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisidir demiş bize. Yani şuradaki uzunluğu istiyor. Pekala. Şimdi biz buradaki uzunluğun 2x eksi 4 olduğunu biliyoruz. Ve 2x eksi 4'lük kısımda bunlar üst üste geldikleri zaman eş iki bölmeden oluşmuşlar. Yani ben o zaman 2x eksi 4'ü şöyle bir 2'ye bölmek isterim ki şu parça ile şuradaki parçanın uzunluklarını görmeye çalışalım. Böldüğümde x eksi 2 gelecektir. Yani şurada gördüğün bir tane uzunluk x eksi 2, diğer taraftaki uzunluk da x eksi 2 kadar olacak. Şimdi şuradan tam şuraya kadar uzunluğumuz verilmişti ve bu uzunluk x eksi 2 olarak gelmişti. Şimdi aşağı kadar y artı 2 olarak söylendiğine göre ben buradan buraya kadar olan uzunluğu y artı 2 olarak biliyorsam bu uzunluktan gider. Şuradaki x eksi 2'lik kısmı çıkartırsam elde edeceğim sonuç tabii ki şuradaki benden istenilen yükseklik kısmıdır. Buradan çıkartalım ve çıkartırken de eksiye dikkat edin. Bakın y artı 2 eksiyi dağıtıyorsun şimdi. Eksi x artı 2 olacak. Buradan da y eksi x 2 2 daha 4 gelecek ki y eksi x artı 4 olarak şuradaki uzunluğu söylüyoruz ve bunu da hangi şıkta buluyoruz? Bakın B şıkkında buluyoruz. Evet, 10. ve 11. soru yine bir şekle ait. R yarıçaplı bir dairenin çevresi 2 pi r'dir bilgisi gelmiş. Dikdörtgen şeklindeki metaller kısa kenarları yükseklik olacak şekilde bükülerek borular üretiliyor. Boruların daha sağlam olabilmesi için metallerin x eksi 1 santimlik kısımları üst üste gelecek şekilde birleştiriliyor. Tamam. Yani o uçuca birleştirmiyorsun da o kısımları x eksi 1 santimlik kısımları üst üste gelecek şekilde birleştiriyorsun. Bu borulardan x adet aşağıda düzende AB boyunca dizilmiştir. AB uzunluğu 8x kare artı 2x santim olduğuna göre Dikdörtgen şeklindeki metallerin uzun kenar uzunluğu santim cinsinden nedir diyorsun. Şimdi önce şunu bir düşünelim. X adet dizmişsin değil mi? Bu düzenden. O halde şöyle bir uzunluğumuzu bir görmeye çalışalım. Zaten yüksekliğimiz, yani şuradan şuraya kadar olan yükseklik belli mi genç? Belli. Nedir o? 10x artı 2. Ona diyecek yok. Daha sonra bizim x eksi 1'lik kısmımız üst üste gelmişti. Ve şuradaki durumu bir ölçmeye çalışalım. Yani o durum nasıl gerçekleşmiş, o uzunluk nasıl oluşmuş, onu bir anlamaya çalışalım. Bakın burada bir düzen var. Dikey, yatay. Dikey, yatay. Sonra yine burada bir tane, mesela ileride bir tane dikey gelecek ve en son yine dikey yatayla bitmiş. Şimdi x adet bu düzenden var demiş ya, hani x adet aşağıdaki AB boyunca dizilmiştir diyor. O zaman ben şöyle düşünürüm. Buradaki x adet aşağıda bu düzenimiz x adet borumuz var ama bu x adet boruyu biz ikişer ikişer gruplandırıyoruz. O zaman ben x bölü 2 demek istiyorum. Hocam niye x bölü 2 dedin? Şimdi düşünsene, senin burada 100 tane borun var. Tamam ama bu 100 tane boruyu sen ikişer ikişer gruplayarak ilerliyorsun. Yani senin döngünde 2 tane boru, 2 tane boru gidiyor. Bir dikey bir yatay, bir dikey bir yatay. O yüzden x bölü 2 tane grup olmuş olacak. Peki bu grubumuzun alanı, bu grubumuzun uzunluğu nedir? Önce onu bir düşünmeye çalışalım. Şimdi 8x kare artı 2x burada bize yardımcı olacak. Ben burada x parantezine ve 2 parantezine almak istiyorum. 2x parantezine aldım yani. 8x kare artı 2x'i hemen onu da şöyle yazayım. Hemen şurada yazalım ki şurada olsun. 8x kare artı 2x'i 2x parantezine alıyorum. 2x parantezine aldığımda buradan bize 4x gelecektir şundan. Çünkü çarpımı 8x kare yapıyor. Artı 2x de 2x'e bölünce 1 yapıyor. Şimdi 4x artı 1 bulduk. Nedir hocam bu? Şimdi senin elinde x bölü 2 tane grup var. Şimdi sen bu x bölü 2 tane grubu bir uzunlukla çarpacaksın. Yani şurada uzunluğunu bilmiyorsun. Buradaki uzunluğu nedir bilmiyorsun. Tamamını bilmiyorsun. Bu uzunluğu çarpacaksın. Hatta şuradakini de soru işareti olarak yazalım ki onunla aynı olsun. Bunu çarptığında sonuç işte şu gelecek. 2x çarpı 4x artı 1 mi gelecek? Tamam. O zaman her iki tarafı şöyle bir 2 ile çarpalım. Şu şeyden bölü 2'den kurtulalım. Aynen bölü 2'den kurtulalım. 2'ler gitti. Buradan x çarpı soru işareti eşittir. 2 ile 2'yi çarptığım zaman 4 diyelim oraya. 4. Daha sonra da çarpı x çarpı 4x artı 1 olsun. Şimdi soru işaretini bulmak için yine her iki tarafı da x'e bölmem lazım. Aynen. X'e bölüyorum. Bak soru işareti kaldı bana sadece. Buradaki x'ler gitti mi? Gitti. Soru işareti neymiş? 4 kere 4 16x ve 4 kere 1 4. Şimdi 16x artı 4 dediğimiz uzunluk şurası. O halde şöyle yapalım mı? 16x artı 4 diyorsun sen bana. Hemen şuradaki çap uzunluğunu hesaplamaya çalışalım. Şuradaki çapı bulmaya çalışalım. Ne yapacağım? 16x artı 4'ten şuradan 10x artı 2'yi çıkartıyorum. Çıkartırken de şurası 10x bu arada. 10x artı 2. Ne yapacağız? 16x'ten 10x çıkınca 6x oluyor. 4'ten de 2 çıkınca kalıyor. 6x artı 2. Bu bizim çapımız. O zaman yarıçapa geçelim mi? 2'ye bölüyorum. 3x artı 1 olarak da neyi bulmuş oluyoruz? R'yi, yani yarıçapı. Şimdi yarıçap neden diyorum? Çünkü yarıçap durumu şundan dolayı oluşuyor. Bizim buradaki uzun kenarımız üst üste sarıldığı bir çember oluşturdu. Yani çemberimizi açtığımızda oradaki dikdörtgenimizin uzun kenarını elde edeceğiz. O çemberin de tabii ki çevresini bulmamız lazım ki açtığımızda ne kadar bir uzunluk elde ettiğini görelim. Buradan yapmamız gereken 2 çarpı pi çarpı r formülünü işletmek. Yani 2 çarpı pi yerine 3 yazıyorum. Yarıçapımız da 3x artı 1'di. Şimdi 2 kere 3 6 ve 3x artı 1. Şimdi çarpıyoruz. 6 kere 3 18x artı 6 kere 1 6. Şimdi 18x artı 6 var mı? Kesinlikle vardır. Ama bu değil cevap. Neden? Neden hocam değil? Dikkat, x eksi 1'lik kısımları üst üste gelecek şekilde birleştiriliyordu. Yani senin o dikdörtgenin ucuca birleştirilmediği x eksi 1'lik santimlik kısımları üst üste geldiği için hani şurada kıvırdın, tamam mı? Kıvırdın. Sonra bunu da kıvırdın. Bunu bunun üzerine getirdin. Yani şurada bir x eksi 1'lik kısım öldürmüş oldun. O zaman ben onu en son oraya ekleyeceğim. Aynen. Çünkü orası da benim uzunluğum. Çevirdiğim zaman açtığımda o x eksi 1'lik kısımlar üst üste gelmemiş olacak. Yani bizim uzunluğumuzu arttırmış olacak. Buradan da bir x eksi 1'i eklediğimde, evet bunu da ekliyorum. Buradan da 19x artı 5 buluyorum ki mükemmel bir soru. Bak bu soruyu iyi özümse. Gerçekten çok kaliteli hazırlanmış. B şıkkını hemen göndermeye hazır. Ama en sonda o x eksi 1'lik kısımları üst üste koyma durumlarında eklememiz lazım. Çünkü üst üste geldiğinde o çevre azalmıştı. Ben eksik bir çevre hesaplamış oluyorum. Az bir çevre hesaplamış oluyorum üst üste getirdiğim için. Açtığımda orası benim çevreme dahil olacağı için benim uzunluğum x eksi 1 kadar daha artmış olacak ve 19x artı 5 olacak. Yani Birkan hocam mükemmelsin. Süper süper hazırlamışsın gerçekten. Dizme işleminde toplam kaç santimetre kare metal kullanılmıştır diyor. Tamam. Bizim burada 16x artı 4'ümüz var. Şimdi şu alanı hemen hesaplayalım o zaman. Buradaki uzunluğumuz neydi? 19x artı 5. Ben bu alanı hemen çarparak bulmaya çalışacağım. Hatta buradan çarpalım. Bakın şöyle yazalım. 10x artı 2 ile 19x artı 5'i çarpıyoruz. 10 ile 19x'in çarpımı 190x kare. 10x ile 5'in çarpımı 50x, 2 ile 19x'in çarpımı 38x, 2 ile 5'in çarpımı artı 10. Toparlarsak buraya yazacağım. 190 x kare, bunların toplamı 88x, özür diliyorum, artı 10. Şimdi biz bundan kaç tane kullanmışız? Bakın x adet dizdiğimizi söylüyor. Evet, burada dizme işlemindeki toplam kaç santimetre metal kullanılmıştır dediği, yani aslında bizim kullandığımız buradaki metallerin alanlarını söylemişti. Orada burada alanımızı biz 190x kare artı 88x artı 10 olarak bulduk. Doğru cevabımız da D şıkkı olacaktır.
Evet kıymetli öğrencim, testin çözümlerini tamamladık. Umarım senin için gerçekten faydalı bir ders olmuştur. Eğer faydalı olduysa videoyu da beğenirsen çok mutlu olurum. Bu çözümlerle ilgili düşüncelerini de yorumlarda benimle paylaşırsan sevinirim. Evet, BaşarIyorum yayınlarından çıkmış BİRKAN Hoca ile Matematik Resitali kitabımızın çözümlerini BaşarIyorum yayınlarının YouTube kanalından takip etmeyi unutmayın. Düzenli bir şekilde soruların çözümleri gelecek ve sizlere bu soruları taktiklerle, püf noktalarıyla vermeye devam edeceğim. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.